Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sunumumda bazı trigonometrik soruların klasik geometri, analitik değil de klasik bildiğimiz sentetik geometri diyoruz. Bu geometriyle çözümlerine dair bir sunum yapacağım. Bu ilki olacak, bir genelleme çıkacak ortaya. Daha önce yapmıştım ben bunu. 2018 yılıydı. Zaten çeşitli yerlerde paylaşmıştım. Şimdi bunu güzel bir sunum haline getirdim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Şimdi problem 1 diyelim. Problemimiz kosinüs pi bölü 5 eksi kosinüs 2 pi bölü 5'in 1 bölü 2 olduğunu ya da bu soru olarak geliyor kaçtır diye. Derece olarak buraya yazarsak 36 ve 72 dereceyi gösteriyor bu ifadeler. Bunun 1 bölü 2 eşit olduğunu gösterin. Bunu zaten literatürde genellikle görmüşsünüzdür. Güzel kanıtları var. Beşgenle yapılan var. Ben burada onunla göstereceğim. Hemen bir düzgün beşgen çizelim. Düzgün beşgenin şurada dik üçgen ve burada dik üçgen oluşturacağız. İlk dik üçgenimizi oluşturduğumuz zaman şurada oluşan açı düzgün çokgenin bir dış açısı olduğu için 2 pi bölü 5 olacaktır beş kenarlı olduğundan. Düzgün beşgenin bir kenar uzunluğunu 1 kabul edelim. Bu durumda şu dik kenarın uzunluğu kosinüs 2 pi bölü 5 olacaktır. Klasik bir dik üçgen oranı mantığıyla bakarsak. Benzer biçimde şimdi üst tarafı çizelim. Yine açımızın ölçüsüne bakıyoruz. Burada pi bölü 5 olacaktır. Dış açının bir kısmı da burada olur. Eşit olduğu için 2 pi bölü 5'in yarısı gibi düşünebilirsiniz. Yine bir birimlik kenarımız var. Yine bu komşu dik kenar dediğimiz uzunlukta kosinüs pi bölü 5 olacaktır. Şimdi düzgün beşgenin simetri eksenini çizelim. 1 bölü 2, 1 bölü 2 şeklinde bunlar ayrılacaktır. Şimdi dikkat ederseniz şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Şu uzunluğun 1 bölü 2 artı kosinüs 2 pi bölü 5 olduğu görülüyor. Diğerinin de kosinüs pi bölü 5, yani şu eşitliği yazabiliriz. Buradan kosinüs 2 pi bölü 5'i eşitliğin sağ tarafına olacak şekilde attığımız zaman istenilen sonuç bu şekilde elde edilmiş olur. Şimdi ikinci probleme geçelim. İkinci problemimizde de kosinüs pi bölü 7 eksi kosinüs 2 pi bölü 7 artı kosinüs 3 pi bölü 7'nin yine 1 bölü 2 eşit olduğunu göstermemiz isteniyor. Bu trigonometri soru bankalarında ya da kitaplarında zor soru olarak geçiyor. Tabii trigonometrik çözümü var ama yine düzgün çokgen kullanacağız ve tahmin edeceğiniz üzere bir yedigen kullanacağız, düzgün yedigen. Hemen onu çizelim. Yine burada dik üçgen oluşturuyoruz. Yine dış açımızın ölçüsü 2 pi bölü 7 olacaktır. 7 kenarda olduğu için. Kenar uzunluğunu 1 kabul edersek bu durumda komşu dik kenarımızın uzunluğu bu durumda kosinüs 2 pi bölü 7 olarak yazabiliriz. Şuradaki dik üçgene bakalım şimdi.
Buradaki açımızın ölçüsü 3 pi bölü 7 olacaktır. Buradaki hesaplamaları size bırakıyorum. Hani neden 3 pi bölü 7 oluyor diye bakabilirsiniz. Biraz uğraşırsanız çok rahat çıktığını görürsünüz. Yine bir birimlik kenar uzunluğu hipotenüs, komşu dik kenarımızın uzunluğu kosinüs 3 pi bölü 7 olacaktır. Son olarak buradaki dik üçgeni inşa edersek bunun da bir açının ölçüsü pi bölü 7 olacaktır. Bir birimlik hipotenüs, komşu dik kenarımız yine kosinüs pi bölü 7. Simetri eksenini tekrar çiziyoruz. Yine 1 bölü 2, 1 bölü 2 diye ayrılıyor. Ve yine şu uzunluklar aynı olacağı için nasıl bir sonuç çıkıyor? 1 bölü 2 artı kosinüs 2 pi bölü 7 eşittir kosinüs pi bölü 7 artı kosinüs 3 pi bölü 7. Yine kosinüs 2 pi bölü 7 eşitliğin sağ tarafına alırsak bunu yine kanıtlamış oluruz. Düzgün yedigenler. Problem 3 diyelim. Bu kez kosinüs pi bölü 9 eksi kosinüs 2 pi bölü 9 artı kosinüs 3 pi bölü 9 eksi kosinüs 4 pi bölü 9 eşittir 1 bölü 2 olduğunu kanıtlayalım diye bir soru geldi. Ve tahmin edeceğimiz üzere bunu da düzgün çokgen ve dokuzgenle çözeceğiz. Bir dokuzgen çizdik. Yine burada bir dik üçgen inşa ettik. Açımızın ölçüsü 2 pi bölü 9 oldu. Bir birimlik hipotenüs, komşu dik kenar buna geldi. Şurada dik üçgenimizi oluşturduk. Açımızın ölçüsü 4 pi bölü 9. Dediğim gibi bunları hesaplamaya çalışırsanız iyi olur. Bir birimlik hipotenüs var. Komşu dik kenarımızın uzunluğu kosinüs 4 pi bölü 9 birim olarak alabiliriz. Sarı olan dik üçgene geçtik. Açımızın ölçüsü 3 pi bölü 9, bir birimlik hipotenüs, komşu dik kenarımız ve son olarak üstteki kısma geçtik. Pi bölü 9'luk bir açımız var. Bir birimlik hipotenüs ve kosinüs pi bölü 4'lük bir komşu dik kenar uzunluğu. Yine simetri eksenini çizdik. Yine 1 bölü 2 olarak ayırdık. Ve tahmin edeceğiniz üzere bu iki uzunluk birbirine eşit olacağı için ne yazacağız? 1 bölü 2 artı kosinüs 2 pi bölü 9 artı kosinüs 4 pi bölü 9 eşittir kosinüs pi bölü 9 artı kosinüs 3 pi bölü 9. Şu iki ifadeyi eşitliğin sağ tarafına alırsanız yukarıdaki ifadenin aynısı çıkacaktır. Son olarak dokuzgene kadar çıktık. Bir de 11gen olarak düşünürsek, yani trigonometrik ifademiz pi bölü 11, 2 pi bölü 11, 3 pi bölü 11 şeklinde gidiyor. 1 bölü 2 eşit olduğunu kanıtlayın şeklinde. Hemen düzgün 11gen çiziyoruz. Yine burada dik üçgenleri inşa ediyorum. Buraları açıklamayacağım. Hızlı hızlı geçiyorum. Kenar uzunluklarına lütfen dikkat edin. Açı ölçülerine. Bu şekilde en son yukarıya çıkacağız şimdi. Bir birimlik son komşu dik kenarda şimdi geliyoruz. Evet, kırmızıyla gösterdiğimiz yerde de kosinüs pi bölü 11 olacaktır. Bu şekilde bir yapı. Dolayısıyla yine simetri eksenini çizdik. 1 bölü 2 birimlik parçalara ayırdı. Yine şu iki uzunluğun eşitliğinden dolayı şöyle bir ifade yazabiliyoruz. 1 bölü 2 artı yeşil dik kenar Turuncu dik kenar, yukarıda da sarı, mavi ve kırmızı olanların eşitliğinden bu yazılabiliyor. Yine şu ikisini sağ tarafa alırsak yukarıdaki ifade çıkmış oluyor. Burada bir kalıp ortaya çıktığını görmüşsünüzdür. Bunu genellersek kısacası tabii bir toplam sembolü kullanacağım. Her zaman geçerli olan bir eşitlik elde ediyoruz ve düzgün çokgenlerle bunu modelleyebildiğimizi gördük. Onu yazarak sunumu bitiriyorum. Özetle eksi 1 üzeri k artı 1 çarpı kosinüs k pi bölü 2n artı 1 ifadesindeki bütün toplamlar her zaman 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yine bu şekilde trigonometrik sunumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.